Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Eylül ayı enflasyon rakamları açıklanırken tüketici enflasyonu eylülde yüzde 19,58'e yükseldi. Açıklanan veriler ışığında aylık yüzde 33,72 ile fiyatı en fazla artan ürün kömür olurken Kahramanmaraş Mahrukatçılar Derneği Başkan Yardımcısı Hasan Karaçam, “Kömüre yüzde 80 zam geldi. Geçen yıl ithal olarak 1400 TL'ye sattığımız kömür şu anda 2800 TL'ye kadar çıktı” dedi.
30 yıllık bu odun kömür sektöründeyiz. Halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Ama bu sene çok farklı bir sene yaşıyoruz. Hem esnaf olarak hem de tüketici olarak halkımızın çok zorlandığı bir yıl oluyor. Fiyat artışları da geçen yıla göre %100 oranda bir artış gösterdi. Özellikle ithal kömürler. Odun sektöründe ise çok fazla bir artışımız yok. İthal ürünlerinde geçen sene 1400 lira sattığımız kömürler şu anda 2800 TL'ye kadar çıktı. Bu da hem esnafımızın alım gücünü hem de müşterilerimizi oldukça zor bir duruma düşürüyor. Burada devletimizin bu şeylere müdahale etmesini bekliyoruz. Halkımızın da bu sene yerli kömür getirdik. İsterlerse yerli kömürler ithal ürünlere göre %100 daha ucuz. Yani şu anda 1400-1500 TL'ye satılıyor. İthal ürünlerden ziyade yerli kömürünü alması tavsiye ediyoruz.
Ben bir tüketici olarak çok pahalı buluyorum. Giden sene ki aldığımı şu anda iki katını alıyorum. Gerek odun gerekse kömür. Yani giden sene ben 1400 liraya aldığım kömürü şu anda 1800 liraya alıyorum. Odun da keza böyle. Mesela giden sene 500-550 liraydı herhalde, değil mi? 500-550 civarında aldığım odunu şu anda 800-900 liraya alıyorum. Ya bu ne demek? %100 yükselmiş demek.
Manşet. Gerçek çok net.